Oo Eylül, bu ne sürpriz ya?
Öyle bir uğrayayım dedim. Ama asıl sürprizi daha söylemedim.
Ne geliyor? Ona göre üstüme bir hücum yeleği falan giyeyim ha?
Ay abartma Cengiz. Ufak bir hediye. Tabii kabul edersen.
Ne bu? Açınca patlamaz değil mi?
Aç hadi aç.
<laughs> Neymiş bu böyle ya?
Ayrılığa dönüyor bak yüzüm.
Oo, bana kulaklık mı aldın?
Evet, kırılanın yerine kabul edersen tabii.
En başından aşka söz vermedik mi?
Ya Allah derim ya, ne diyeyim? Üstelik benimkinden daha güzelmiş bu.
Başka bir sözün yaralar
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Güle güle kullan. Beğenmene çok sevindim. Akşam Selin ve Aslı'yla buluşuyor muyuz?
Şey o iptal ya. Bizim görev çıktı da.
Koca bir hiçtir anlarsın.
Olsun. Gider gelirsin.
Beni bekler misin?
Yok yere beni nasıl kırdığın aklına gelir
Yani şey, döndüğümde görüşürüz demek istedim.
Görüşürüz tabii.
ağlarsın.
Hem ben beklemeyi çok severim. Beklemek güzeldir.
İyi o zaman. Dönünce görüşürüz.
Bilirsin
Ne yapacaksın şimdi? Bir kahve ısmarlayayım istersen.
bitsin yol çok uzun
Aslında çok isterdim ama saldırıyla ilgili ifadeye çağırdılar. Sedef Savcı ile görüşeceğim.
ben ki hayata zor yetiştim.
Sonrasında da Diyarbakır'a gideceğim. Ufak bir işim var. Ama hemen İstanbul'a döneceğim. Daha sık görüşürüz yani.
Ama şimdi denk gelemedik desene.
Olsun.
Bitsin
Geliriz bir gün.
Uçakla fazla hızlı yapma olur mu?
Yavaş giden bizden değildir.
Ben ki hayata zor
Görüşürüz.
Görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
yetiştim.
Eylül, uçağa ihtiyacım olursa ararım. <laughs> Allah'ım ya, kulaklık almış bana ya.